Hey hey! Evet, yıl oldu iki bin yirmi üç ve ben hala İngilizce öğrenemedim diyor olabilirsin. Ee, sebepleri saymakla bitmiyor neden İngilizce öğrenemediğimiz ya da öğrenmek için e, ne kadar zorlandığımızın. İlkokuldan beri İngilizce öğrenmeye çalışıyoruz. Lisede işte belki hazırlık okuyoruz, belki yetmiyor. Üniversitede hazırlık okuyoruz. İngilizce bölümü, sınıfı, öğretmenliği bile okuyanlar, hani işte ülkemizde verilen eğitim sisteminin işte gramer ağırlıklı olması sebebiyle e, öğrenseler bile konuşamayabiliyorlar. Hatta öğretemeyebiliyorlar bile maalesef. E, yıl iki bin yirmi üç ama biz hala İngilizce öğrenmenin zorluklarıyla yüzleşiyoruz. Hayatta yüzleştiğimiz onca e, zorluk yetmiyormuş gibi. E, iki bin yirmi üç yılında nasıl İngilizce öğrenebiliriz? Ben aslında bunun en kolay yolunu söylemek için kamerayı açtım. Bugün Dubai'deyiz. Ee, burada bulunan, e, dil okulunda bulunan öğrencilerimizi ziyaret etmeye, yılbaşı kutlamalarını beraber yapmaya gelmiştik. Diğer videolarımızdan da görebilirsiniz. Burj Khalifa dünyanın en büyük, en yüksek gökdeleni. Öğrencilerimizle beraber oraya gittik ve orada izlemiştik. Ee, havai fişek gösterilerini, drone gösterilerini burada sahilde de yapıyorlar aynı şekilde. Bir de hemen karşı tarafta Palmiye Adası var. Orada da havai fişek kutlamaları yapıyorlar. Ee, burada öğrenciler neler yapıyor ondan bahsedeyim. Ee, vize problemi olmadığı için Türk vatandaşlarına, yani henüz olmadığı için ilerleyen dönemlerde olacağını tahmin ediyoruz. Ee, banka hesabınızda ve falan para göstermeye gerek yok ve bir iki gün içinde, maksimum bir hafta içerisinde Türk vatandaşları Dubai vizesi alabiliyorlar. Bu güzel bir ayrıcalık ve burası e, hani ana dil Arapça olsa da konuşulan dil sokakta İngilizce olduğu için e, İngilizce eğitim alabileceğiniz dil okulları var ve bunların hepsi e, British Council onaylı. Bu British Council onaylı ne demek? Şu anda İngiltere'de ve Amerika'da şubesi bulunan okullar artık Dubai'de de varlar. Yaklaşık dört beş yıl kadar oldu. Ve burada da eğitim veriyorlar. Bu da sizin için çok güzel bir avantaj olabilir. Özellikle Avrupa'ya maalesef vize almanın zorlaştığı şu günlerde Dubai size çok büyük e, bir güzellik yapıyor <laughs> diyebilirim. Em, burada dil eğitimine geliyorsunuz. Öğrenciler sabah dokuzdan on ikiye ya da öğlen işte ikiden, on iki buçuktan ikiye üçe kadar dil eğitimi alıyorlar. Ardından okuldan bu gördüğünüz Dubai Marina'daki plaja on dakika e, otobüsle geliyorlar, on dakika gibi sürelerde ve burada sosyalleşiyorlar, arkadaş ediniyorlar, yabancı insanlarla görüşüyorlar. Son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Rusya'dan kaçan çok sayıda e, Rus vatandaşı e, Dubai'ye geliyor. Aynı zamanda Türkler var, aynı zamanda İspanyollar, Kolombiyalılar, Meksikalılar var. Bu İngiltere'de ya da Amerika'da da dil eğitimine gitseniz sınıfınızda olacak arkadaşlarla aynı e, kişiler. E, onlarla sosyalleşiyorlar burada, işte sahilde takılıyorlar ve gün işte battığında da ya eğlence devam ediyor, gençlerin enerjisi hiç bitmiyor, onun farkındayım. Ya da işte e, dil eğitimine geldiğinizde Dubai'de çalışma izniniz oluyor ve burada hani çalışıp sabah derste öğrendiklerinizi İngilizce pratik etme fırsatı elde ediyorsunuz. Bir yandan para kazanıp kendi hayatınızı hani kendi ayaklarınızın üzerinde de durabiliyorsunuz ki Türklerde benim en çok takdir ettiğim şey o. Kimse annesine babasına destek ol, e, destek olmak istiyor. Zorluk çıkarmak istemiyor. Hep ayakları üzerine basmak istiyor. Benim e, Türk öğrencilerde hoşuma giden şeylerden birisi bu. İkincisi de çok kolay adapte oluyor olmaları. Yurt dışı farklı biraz. Aileden uzak, arkadaşlardan uzak ama burada da yeni insanlar ediniyorsunuz, yeni arkadaşlıklar kuruyorsunuz, yeni aileleriniz oluyor. Onun için iki bin yirmi üçte yurt dışında dil eğitimi alarak İngilizce öğreniyor olmanız sizin için büyük bir avantaj e, olabilir. Evet, kur fiyatları biraz yükseltti. E, belki İngiltere'de, belki işte İrlanda'da, Amerika'da dil eğitimi almak çok pahalı olabilir ancak dirhem şu anda Dubai parası e, bire beş, yani bir dirhem beş Türk lirası ve burada en azından yaz tatilinde bile bir iki aylık bir dil eğitimi alsanız konaklama artı yaşam masraflarınız falan toplamda aylık hani bin bin beş yüz dolar gibi bir şeye denk geliyor. Onu da zaten söylediğim gibi çalışma izni var ve burada çalışarak çıkarabiliyorsunuz. Yani aslında cebinizde paranız da kalıyor. Kendinize ömür boyu e, işinize yarayacak bir yatırım yapmış oluyorsunuz. İngilizce bilmeden, İngilizce bilmeden e, hani bulabileceğiniz işler Türkiye'de bile çok sınırlı artık. Ekmek maalesef aslanın ağzında. Ama en azından üniversiteyi bitirmeden cebinize altın bilezik gibi işte kolunuza bir İngilizce takarsanız bence e, geleceğiniz ve vizyonunuz çok genişleyecek. Dubai çok gelişmiş bir ülke. Dünyanın en çok turist alan üçüncü şehri. Eminim burayı görmek, burada yaşamak, dünya nasıl oluyor görmek size çok büyük vizyon katacaktır. iki bin yirmi üçte tüm isteklerinizin gerçek olması ve İngilizce öğrenip geleceğinizi şekillendirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere.